Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir video çekeceğiz. Şimdi en iyi videolarımdan biri olacak. Çünkü bugün Brawl Pass alacağım. Elmasımı görüyorsunuz. Ee, daha otuzuncu kademeye gelemedim Colette almak için. Ee, o yüzden şuradan kutuları açacağız sadece. Videoyu çok uzatmak istemiyorum zaten, çözünürlük de az, telefonda yer olmadığı için. Hemen şuradan. İlk defa Brawl Pass alacağım. Göreceksiniz. Ve bir, iki, üç. Aldım. Evet. Biriktirmem sonucu dur şarj. Biriktirmem sonucu şu Brawl Pass'i aldım. Hemen kutuları alma açmak istiyorum çünkü çok heyecanlıyım. Brawl Poco Star'ı alayım. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım yani anlatamıyorum. Ee, ilk mega kutumuzu açalım. beş yazdı. Olsun. Bir de arkadaşlar videoda görmemiştiniz. Videosunu çekmemiştim yani. on altı bin oldum. Renginde ışıklı oldu. Çok iyi oğlum ya. Çok güzel gözüküyor. Hemen kulübe yazalım. Kulübe öylesine gelmiştim. Selamünaleyküm yazayım. Direkt şu kutuları alma açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Alayım şunu da. Şunu da açayım. altmış iki yazdı. Çıkmıyor. Şu. İlk defa rozet paketi açıyorum ve niye çıktığını görmedim. Güç puanlarını bırakıyorum. Yine mesajlar geliyor. Açıyorum. kırk yedi. Olmadı. Bir de video videoda şey çıkmıştı. Nani. Altını alalım. Mega kutuyu açalım. Yine beş yazdı abi. Bu ne? Başka mega kutum yok. Bir tane büyük kutum kaldı. kırk dört. Çıkmadı arkadaşlar. Şu an sinirime çık göstermek istemiyorum ama. Şu altını da alayım. Bir sürü altın oldu. Oha. iki bin dokuz yüz elli dört altın. Şuradan vereyim. Markette de Sandy var. Oranıma bir bakmak istiyorum. sıfır altı yüz yetmiş bir oranım düşük. Efsanem olmadığı halde çok düşük. Arkadaşlar yani güzel gözüküyor. Hemen şuraya yazayım Brawl Pass aldım diye. Aldım. Yazayım.
Çok iyi arkadaşlar. Şöyle göstereyim Nani'yi de. Bu kadar, bu kadar e, asıl konu bu kadardı. Şuradaki görevlerimizde bir tane neyle oynayalım? Bir Nani ile girelim. Çok iyi oynayabile- oynayamayabilirim. Biraz da bizim kulübe gireceğim. Bizim arkadaşlar yeni kulüp açmış. Oraya baskın gibi bir şey yapacağım. Şunu yesin. Aldım. Nasıl aldım bilmiyorum. Şu an internet çok kötü. Niye olduğunu bilmiyorum. Ee, evin internetine bağlanmış. Evin, evin interneti bulunduğum bölgede çok az çekiyor. Şunu bir ayarlayayım şurada. Şu an videoda nasıl da bilmiyorum ama ben şu an çok çile çekiyorum. Hemen şuradan Wi-Fi'yi kapatıp mobil veriye geçmek istiyorum. Arkadaşlar yani artık bana karakter çıkmasını istiyorum. Bir tane efsanem olsun istiyorum gerçekten. Bir de Colette aldığım zaman zaten onun da videosunu kesin çekeceğim. Ee, onun da birkaç güne çekerim zaten. iki üç güne ben Colette'i alırım. Bildirim geldi yine. Çok bildirim geliyor. Videoda ölmüşüz. Oyun, e, oyunda ölmüşüz. Bir de şey düşünüyorum. Bir tane şeyi yükseltsem mi? Bilmiyorum. Yükseltmek istiyorum. Ama bir yandan da istemiyorum. Çok değişik. Neyse boş ver. Kalsın. Biz girelim oyunumuzu. Bir tane oynayalım. Sonra videonun sonuna geleceğiz zaten. İnşallah ileride bana karakter çıkar. Colette gel gelecek kesin ama diğer karakterleri bilmiyorum. Şunu ye. Şunu da ye. Bulcum sen şunu bir yer misin? Ben şu kuru kafaya mı takıldım ya? Bul şurada mı? Öleceğim. Şu ultiyi bir doldurabilsem. Kaçacağım da. Bir tane de vurmam lazım ya. Bir tanecik. Cikle söylüyorum bak. Şuraya mı pustun? Yine mi oradasın? Ölmüş herhalde. Yok, öldürmüş. Sesim ne kadar bilmiyorum. Genellikle az geliyor. Yine az geliyor olabilir. Ark o nasıl değmedi? Şunu. Şunu bir ye ya. Birisi yesin şunu. Bir tane ulti doldurmak istiyorum.
Oy! Efso kill aldım arkadaşlar. Efso kill. Efso yani. O kadar güzel kill aldım, oldu. Yetiyor. Üçüncülük iyi. Bin kupalarında zaten üçüncülük yani nimet gibi bir şey. Altın yağmur etkinliği gelmiş. Altınlarımız yine dolacak. Şimdi arkadaşımın kulübüne gideceğim. Ee, aşağılarda bayağı. Şurada. Hemen şuradan. Dur, kulüpten çıkmam gerekiyor. Sorun değil. Benim kulübüm sıkıntı değil. Kulübünüz varsa iyi bir kulübünüz aşağıdan söyleyebilirsiniz. Bilmiyorum. Gelir miyim bilmiyorum da. Siz yine de yazın. Hemen şuradan katılalım. Bunu da böyle mi yapmışlar? Selamun aleyküm diye bir tane yazayım. Selamun aleyküm. Şöyle bir isteğimizi atalım. Jackie. Hadi bakayım. Ağla, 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 ağla. Kapak diyor ya arkadaşlar. Bende sanki yok. Şu an hava atma velet velet şeyler yapıyoruz ama. Nerede benim mister P'im? <laughs> Neyse, videomuz kaç dakika olmuş? Videomuz sekiz dakika olmuş. Çık ya çık. <laughs> Ay. Kulübe kabul etmiş. Arkadaşlar birinciyim. Bana başka yardımcılık vermek zorunda. Yoksa kötü olur. Aykut beş bin kupa mı? Oha, Aykut beş bin kupa olmuş. Frank de çıkarmış. Helal olsun diyelim, biz de on altı bin kupayız işte. Kuzenim de oyunda. Kuzenim de almış herhalde. Almamış. Önceki sezon almıştı, doğru.
Alacağım zaman ben direkt zaten güç bandlarımı Colette'e vereceğim. Burada yüzlük var. Sonra burada Colette işte. Şurada ellilik var. Sonra şurada bir tane daha vardı herhalde. Önüm, onu görmedim, aynen şurada. Şurada yüz tane vardı. Sonunda iki tane beş yüzlük vardı. iki yüz gördüm orada. Bir tane daha iki yüz var. Yüzlük var. beş yüzlük var. Bir de beş yüzlük var. Güzel. Ben büyük ihtimalle bu sezonu bitireceğim. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Karakter çıkmadı. Çıksa çok iyi olurdu. Ama olsun, ileride kesin çıkacak artık. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanala video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.